Merhaba arkadaşlar, 2020 yılının yeni promo kodunu söyleyeceğim size. Evet, bu tavşan kulaklığını veriyor. Hoparlörlü tavşan kulaklığı yani. Güzel duruyor. Bence güzel bir şey. Şu an en son olarak bu kod geldi, promo kod. Bunu direkt buraya Roblox'a geliyoruz. Roblox'un yazısına bölü promo codes, promo kodları yazıyoruz. Buraya da bu promo kodu yazıyoruz.
Kopyalıyoruz.
Enter the code basıyoruz ve verildi diyor. Avatarımıza geldiğimizde
Burada kulaklığı görebiliriz.
Evet, burada kulaklık Techno Rabbit.
var.
Evet, kafamıza Techno Rabbit'i takalım. Gördüğünüz gibi kafamıza Techno Rabbit kulaklığımızı takıyoruz dostum. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.